NTV'ye Sorun'a hoş geldiniz. Ben Berfu Güven. Her çarşamba bu saatlerde olduğu gibi TOBB ETÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç hocamız yine karşımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Aslında bu Covid-19 sürecinde dünyanın düzeni, hayatın akışı değişirken çalışma hayatında da pek çok değişiklikler oldu. Pek çoğumuz evden çalışır olduk. Aslında 1 Haziran böyle bir milat gibi hocam, bir normalleşme sürecini de beraberinde getiriyor. Artık iş yerleri açılıyor, çalışanlar yeniden ofislere dönüyor. Bu çerçevede uzunca bir aradan sonra sizi yeniden Ankara stüdyomuzda biz de ağırlıyoruz. Sizinle yayını da artık daha normal koşullarda diyeceğim tırnak içinde yapmaya çalışıyoruz. İzleyicilerimizden de soru bekliyoruz. Onu bir kez daha hemen vurgulayalım. ntv'ye sorun@ntv.com.tr ve NTV'ye sorun hashtag ile sosyal medya üzerinden de izleyicilerimizden soru bekliyoruz.
Evet Berfu,
Hocam aslında buyurun.
uzunca bir aradan sonra ben de hani 1 Haziran sonrası senin işaret ettiğin gibi yeni normale dönelim diye Ankara stüdyosuna geldim. Ama birkaç hafta sonra daha da normal olup İstanbul stüdyosunda inşallah buluşacağız. O zaman oradan yayınlarımızı yapmaya başlayacağız.
İnşallah hocam, biz de öyle umuyoruz. Tabii çalışma hayatı açısından pek çok değişim dedik. Mesela izleyicilerimizden sorular var. Bir izleyicimiz Fisun Hanım demiş ki hocam evden çalışma yapıyoruz ve ofise döneceğimiz söyleniyor ama biz evden çalışmaya devam etmek istiyoruz. İşverenimize ne söylemeliyiz diye bir soru göndermiş. Ne dersiniz?
Şimdi aslında Berfu, yani bu salgın dönemi sonrasında çok konuşulacak, özellikle iş gücü piyasası açısından çok konuşulacak şeyleri beraberinde getirdi. Uzun zamandır hep söylüyorduk, istihdamın yapısı, şekli değişecek, teknoloji buna göre yeni istihdam biçimleri yaratacak diye. Bunları konuşurken bir anda salgın aslında bizim söylediklerimizi bir anda ortaya koymuş oldu. İşte ben dahi evden yapıyordum yayınlarımı hiçbir şekilde aksatmadan. Birçok ofis çalışan, özellikle beyaz yakalı çalışan büyük kurumsal firmalar olduğu kadar küçük orta ölçekli işletmelerde bile durum böyleydi. Hepsi evlerinden ofis düzenini kurarak çoğu zaman işte internet üzerinden görüntülü aramalarla işlerini yerine getirdiler. Birçok insan da aslında bu 2,5 aylık süre içerisinde buna ciddi şekilde alıştı. Hatta ben şunu da duyuyorum Berfu, birçok işveren acaba biz boşu boşuna kira veriyoruz, ofisleri bu kiralamaktan vazgeçsek, bu sisteme mi dönsek diye. Onu önümüzde ilerleyen zamanlar gösterecektir tabii. Ama bu bir gerçek, artık Yaşamımıza esnek çalışma şekilleri girdi. Bu geri dönüşü olmayan bir yol olarak ortaya çıkmış durumda. Bunu ne şekilde evrileceğini de göreceğiz salgın sonrası dönemde. Ama şimdi ofis çalışması, uzaktan çalışma aslında işverenin yönetim hakkı çerçevesinde değerlendirdiğimiz bir çalışma şeklidir. Yani işveren bu zorlayıcı sebebin ortaya çıkması durumunda bu yönde bir karar vermiş ve çalışanlarını evden çalışmaya, uzaktan çalışmaya göndermiş olabilir. Tabii buna ilişkin prosedürleri de yerine getirmesi gerekiyor ki bunları salgının başlangıcı dönemlerinde yayınlarımızda hep belirtmiştik. Yazılı olarak belirtmek, iş sağlığı güvenliğine ilişkin tedbirleri anlatmak bunların birer parçasıydı. Şimdi normalleşiyoruz ve tekrar ofislere dönme zamanı. Burada da yine işverenin yönetim hakkı söz konusu. Yani işveren eğer salgının geçmesi, zorlayıcı sebebin ortadan kalkması gibi hallerde çalışanlarını tekrar ofis ortamına davet edebilir. Doğaldır ve bu işverenin yönetim hakkı olduğu, takdiri olduğu için artık çalışanın buna söyleyecek bir şey bulunmamakta. Ancak şunu ifade edelim ki özellikle salgın sonrası dönemde henüz geçmiş değil, henüz daha halen daha tehlikeler var. Özellikle toplu ulaşım araçlarıyla giden gelenler açısından çok ciddi riskler söz konusu olabilir. Bunun için ofislere dönüş sürecinde de işverenlerin yapması gerekenler var. Bir defa özellikle Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız bunu çok güzel özetledi. İlgili Genel Müdürlük, İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü bu bağlamda birçok yayın yaptı bu dönem içerisinde. İşverenlerimizin buradaki kurallara riayet ederek, İş Sağlığı ve Güvenliği Yasasındaki hususlara dikkat ederek, hijyen, dezenfeksiyon maddelerinin kullanımı gibi bütün bu ara kullanım maddelerini bulundurarak, iş yerindeki çalışma ortamındaki sosyal mesafeye dikkat ederek ofisleri açması beklenir. Dolayısıyla bunlar yapılırsa işveren yükümlülüğünü yerine getirmiş sayılır. Çalışanların da işe dönmesi gerekir.
Evet, yani her şey normalleşmeye başlıyor. Evet, iş yerleri açılıyor ama yeni tedbirlerle, yeni kurallarla ve sizin de vurguladığınız gibi işe dönenlerin sağlığı, hijyen rehberi, işte test takip süreci gibi bir dizi konuda artık çalışma hayatında yeni ele alacağımız başlıklar arasında olacak. Tabii bu normalleşmeyle birlikte hocam izleyicilerimizden gelen sorularda da bir normalleşme var. Yine emeklilik soruları da gelmeye başladı. Biraz bu salgın gündeminden de çıkmaya başladık. Mesela bir izleyicimiz Dilek Gonca kayıt dışılığı sormuş. Yani bunun önüne nasıl geçeceğiz demiş. Aslında işsizlikte yeni verileri haftaya öğreneceğiz ama Şubat verisi, Şubat dönemi verisi bize gösteriyor ki aslında 3,5 puanlık bir düşüş var. Kayıt dışı oranı %30'lara inmiş durumda ama hala görece yüksek. Ne dersiniz hocam Dilek Hanım'ın sorusuna?
Aslında güzel bir soru. Dediğin gibi normalleşme yolunda <laughs> gelen sorulardan bir tanesi. Kayıt dışılığın aslında kayıt içiliğin önemini biz bu salgın döneminde daha çok anladık. Özellikle bir kısım çalışan, kayıt dışı çalışan, kayıt dışı çalışmaya zorlananlar daha çok anladı. Çünkü bu dönemde devletimiz özellikle kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izinde nakdi ücret desteği gibi çok önemli desteklerde bulundu. Ama eğer kayıt dışı çalışıyorsanız bunların hiçbirine ulaşamadınız. Dolayısıyla kayıt dışılık çok ciddi bir problem. Ne var ki ben hatırlıyorum Berfu, özellikle 2000'li yılların başında kayıt dışılık oranımız bizim %48'lere 49'lara kadar çıkmıştı. Biraz önce senin de ifade ettiğin şekliyle son yapılan anketlere göre %33,5'tan 30'a geriledi. Yani bir yılda 3,5 puanlık bir geri gidiş var. 2023 hedefimiz ise 28,5. Tahmin ediyorum o hedefi de tutturacağız. Ama burada bu kayıt dışılık demişken özellikle kayıt dışılıkla mücadele eden Sosyal Güvenlik Kurumumuzun denetmenlerine, teftiş elemanlarına ayrı bir parantez açmak gerekir. Gerçekten onların özverili çalışmalarıyla SGK denetmenlerinin bu konuda yapmış oldukları olağanüstü çabalarla bu rakamlara doğru gidildi. Hem kurumun hem bizlerin işverenleri, iş yerlerini bilgilendirmesi hem de denetim faaliyetlerinin bir arada yürümesi bu sonuçların alınmasında elbette etkili oldu. Ama tabii ki bu oranlar senin de ifade ettiğin gibi hala daha yüksek. Daha da aşağıya çekmek lazım. Bunları özellikle Avrupa Birliği ortalamalarına %5-6'lar seviyesine, 7'ler seviyesine çekmemiz lazım. Önümüzde daha kat edeceğimiz çok yol var. Bu bağlamda herkesin üzerine düşen sorumluluklar var. Bu işte ilgili olan SGK denetmenlerini hem idari hem mali açıdan desteklememiz gerekiyor. Zorlukları var. Onların üstünden gelmemiz gerekiyor kurumsal olarak. Ama en önemlisi tabii ki herkesin bilinç seviyesinin bu bağlamda arttırılması olacaktır.
Hocam şimdi NTV'ye sorun hashtag ile sosyal medya üzerinden de çok sayıda mesaj paylaşıyor izleyicilerimiz. Ve sizin de az evvel işaret ettiğiniz sosyal güvenlik denetmenlerinden de çok sayıda mesaj var. Özellikle bu kayıt dışı ve sahte sigortalılığın tespiti gibi konularda çok ciddi çalışmalar yapılıyor son dönemde. Onların da sayesinde ve ekonomiye de çok ciddi bir katkı böylece sağlanmış oluyor. Siz de işaret ettiniz. Bir kez daha altını çizmiş olalım. Onların mesajlarını da bu vesileyle duyurmuş olalım. Hocam sorular çok. Gidelim hızlı hızlı. Serhat Bey'in bir sorusu var. Serhat Bey diyor ki kısa çalışmadan faydalanıyoruz.
Olur.
Ancak gelecek ay işbaşı yapacakmışız. Ücretimizi işveren mi ödeyecek diye soruyor. Bu çok sorulan bir soru. Bu konuda bir kafa karışıklığı var.
Şöyle, şimdi kısa çalışma talebinde bulunan işverenlerimiz için, iş yerlerimiz için İşkur İl Müdürlükleri bu kısa çalışma ödeneklerini tahsis etti. Ancak bu tahsisler yapılırken ay bazında tahsislere önem vermek gerekiyor. Şöyle ki 3 ay için kullanabilirler. Ancak biliyoruz ki bu normalleşme sürecinde özellikle mesela gıda iş yerlerinde, restoran, kafe gibi iş yerlerinde artık normale dönüş süreciyle birlikte kısa çalışmadan ayrılmak ve normal çalışma süresine geçme gibi temayüller ortaya çıktı. İşte böyle olduğu için şimdi kısa çalışmayı siz iş yeri olarak bir ay kullanmış, gelecek ayı da bildirmiş ve hatta onun onayını almış olsanız bile kısa çalışmadan vazgeçebilirsiniz ikinci ayda. Ne yapacaksınız? Bu durumda iş yeri, işveren İşkur'a bildirimde bulunacak. Önceden bildirimde bulunacak. Eğer o bildirimde bulunmaz ise İşkur otomatik olarak bu bordroları yapar ve gönderir. Dolayısıyla çalışanların hesaplarına para geçer. Ama siz de o sırada iş yerini açmış ve çalıştırmaya başlamışsanız işçilerinizi, çalışanlarınızı bu sefer idari para cezalısı durumuna bile düşersiniz. Bu nedenle benim tavsiyem özellikle normalleşme süreciyle birlikte tekrar eski mesai düzenine dönecek olan iş yerlerinin, kısa çalışma talebinde bulunan iş yerlerinin bunu bir an önce İşkur bağlı bulundukları İşkur merkezlerine bildirmeleridir. Tabii normal çalışma düzenine geçince izleyenimizin sorusuna cevaben de şunu ifade edebiliriz. İşveren geçmişte nasıl ücreti ödüyorsa tam zamanında ve eksiksiz olarak ödeme sorumluluğu içerisindedir. Kısa çalışma artık bitmiştir. İşverenin yükümlülükleri başlamıştır.
Şimdi hocam şöyle bir soru daha var. Hakan Atmaca göndermiş bu soruyu. Diyor ki salgın öncesinde fazla mesailerimiz yatıyordu, şimdi yatmıyor. İşveren ödemek zorunda değil mi demiş. Ne dersiniz?
Şimdi şöyle, fazla mesai konusu, fazla mesai ve fazla mesai neticesinde fazla mesai ücretinin ortaya çıkması fiili çalışmaya bağlıdır. Yani fiili çalışma olmaksızın fazla mesainin ödenmesi elbette mümkün değil. İçinde bulunduğumuz bu dönemde de birçok işletme biraz önce de ifade ettiğimiz gibi ya kısa çalışma düzenine geçti ya da faaliyetlerine bir süre ara verdi. Elbette bu dönemde fazla çalışma ücretleri ödenmeyecektir. Ne zaman ki normal düzene geçildi ve haftalık 45 saat aşılmaya başlandı, o zaman fazla çalışma ücretleri zamlı olarak ödenir. Kanunumuza göre fazla çalışma ücreti normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının en az %50 arttırılmasıyla bulunur. Ama bunun için başta da söylediğim gibi muhakkak ve muhakkak tabii ki fiili çalışma gerektirir. Dolayısıyla bu dönem geçince ve 45 saat aşılmaya başlayınca çalışanlarımızın da fazla mesai ücretleri yansıtılacaktır.
Hocam şimdi sosyal medyadan gelen bir soru İbrahim Uysal göndermiş. Diyor ki izleyicimiz, salgın nedeniyle eksik çalışıyoruz. Doğal olarak SGK primleri de eksik yatıyor. Bu eksik olan günleri İşkur mu yatıracak demiş.
Şimdi şöyle, bu dönemde maalesef emekliliğimiz için gerekli olan malulük, yaşlılık, ölüm sigortalarına doğru prim yatmıyor. Bu dönemde yatmayacak. Geçici bir dönem. Bundan sonrası işte ne zaman bu kısa çalışma dönemi biter, normal çalışma düzenine geçeriz. O zaman işveren prim esas kazançları Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirecek ve primler yatmaya başlayacak. Ama bu dönem için yatmıyor. Yatmayacak da. Bu şu olabilir mi? İleride belki bir kanun teklifi gelir. Bu dönemin borçlanılması gibi bir durum söz konusu olabilir. Onu bilemiyorum. Onu ileride göreceğiz. Ama bu dönem için sigorta primleri yatmıyor.
Ayhan Bey'in sorusuyla devam edelim. İşverenlerin fesih yasağına uymaması durumunda yaptırımları nelerdir demiş hocam.
Şimdi fesih yasağı biliyorsunuz 17 Nisan'da başladı. 17 Temmuz'a kadar devam ediyor. İçinde bulunduğumuz bu dönemde işverenler haklı neden dışındaki sebeplerle çalışanların hizmet akitlerini sonlandıramazlar. Sonlandırırlarsa kanun hükmüne göre kişi başına bir aylık asgari ücret, brüt asgari ücret tutarında idari para cezası bulunmaktadır.
Hocam Ceyhun Kırca demiş ki ücretsiz izin paralarımız ne zaman hesabımıza yatacak? Ayrıca çalıştığımız günlerin de ücretini alabilecek miyiz diye sormuş.
Ceyhun Bey'in ücretsiz izin parası olarak kastettiği ücretsiz izin nakdi gelir desteği, bakanlığımızın İşkur'un ödediği bu ücretsiz izin dönemine ilişkin tutar. Ayda 1177 liraya kadar buluyor. Bu tutarlar her ayın 8'ine kadar yatıyor. Yani bu ayın da 8'i itibariyle bunların ödenmesi başlayacak. Düzeltiyorum, 8'i ve sonrasında. Kısa çalışma ödenekleri biliyorsunuz ayın 5'inde, ücretsiz izin nakdi desteği ise 8'inde yatıyordu. Ama kısa çalışma ödeneğini Haziran'ın 1'inden itibaren İşkur ödemeye başladı. Kolaylık olsun çalışanlarımız açısından, mağdur olmasınlar diye. Aynı şey ücretsiz izin desteği için de söz konusu.
Bu bir haftalık dönem içerisinde bütün ücretsiz izin nakdi destekleri yatacak. Şu var, ücretsiz izne başvuran işverenler için ayın belli bir döneminde çalışanlar ücretsiz izin nakdi desteği alıyor. Diğer günler çalışıyorlarsa o çalıştıkları günlere ilişkin ücreti işveren tam ve eksiksiz olarak ödemek zorunda ve o döneme ilişkin sigorta primlerini yatırmak durumunda. Yani ücretsiz izin gün esasında da olabilir. Ay içerisinde 10 gün ücretsiz izin, 20 gün çalışma olabilir. Dolayısıyla o 20 günlük çalışmanın karşılığını işverenler ödemek durumundalar.
Hocam Aslı Sönmez'in de şöyle bir sorusu var. Kısa çalışma döneminde ücretli izin kullanımı olur mu diye sormuş Aslı Hanım.
Bu çok sorulan sorulardan birisi bu dönemde. Özellikle şimdi yaz aylarının gelmesiyle birlikte tatil dönemi açıldı. Tabii çalışanlarımız da ücretli izin konusunu gündeme getiriyorlar. Yalnız şunu ifade edelim. Bir iş yerinde kısa çalışma düzeneğine geçilmişse yıllık ücretli iznin kullandırılması mümkün değil. Yani kısa çalışmayla ücretli izin iç içe geçemiyor Berfu. Bu nedenle mümkün değil kullanmaları.
Peki. Hocam Faruk Tahtacı diyor ki kısa çalışma yaptığımız iş yerini kapatacağız. Burada çalışanların işine son verebilir miyiz yoksa ne yapabiliriz diye sormuş.
Şimdi fesih yasağı dönemindeyiz. Ben Faruk Bey'e şöyle bir yanıt vermek isterim. Eğer iş yeri kapatılacak başka bir şubesi varsa o şubeye bu çalışanlar nakil edilebilir. Yanılmıyorsam SGK'nın 22 koduyla bu değişiklik yapılabilir. Eğer işlerine son verirlerse, bu değişikliği yapmazlarsa, yani nakil yapmazlar ise maalesef idari para cezasına maruz kalırlar.
Peki Hacer Hanım'ın sorusuyla devam edelim. Emeklilik için yaşı bekliyorum. Bu dönemde sağlıktan yararlanabilir miyim diye sormuş izleyicimiz.
Evet, bu dönemde sağlıktan yararlanabilir izleyenimiz. Şöyle, eğer eşi çalışıyorsa, sigortalıysa ya da eşi emekli aylığı alıyorsa eşi üzerinden sağlık yardımı alabilir. Eğer bunlar yoksa, sadece kendisi ise bu durumda da maktu bir ücretle 88 lira 29 kuruş genel sağlık sigortası primini öder ay bazında ve yine sağlık hizmetlerinden yararlanmaya devam eder.
Fatma Hanım da doğum sonrası yarım çalışma ödeneğinden nasıl faydalanabilirim demiş.
Şimdi özellikle kadın çalışanlarımız açısından getirilen önemli kolaylıklardan birisiydi yarım çalışma düzeni. Geçtiğimiz yıllarda bu devreye girmişti. Çok da soruluyor. Bunun için şu gerekiyor Berfu. Doğum izni, analık izni bittiği tarihten itibaren 30 gün içerisinde bir defa İşkur'a başvuruda bulunacaksınız. Yarım çalışma düzeneğine geçmek için. İşkur'a başvurmakla birlikte son 3 yılda, yani başvuru tarihinizden önceki 3 yıl içerisinde de en az 600 gün priminizin yatmış olması gerekiyor. Eğer bu koşullar yerine getirilmişse ve işvereninize bu konuda bildirim yapıp haftanın yarısı kadar çalışacağınızı bildirmişseniz o zaman yarım çalışma düzenine geçebilirsiniz. Burada yarım çalışma ödeneği bir brüt asgari ücret esasında hesap edilir. Bunun yarısı kadar olan tutar yarım çalışma döneminde anneye ödenir. Diğer kalanı ise iş yeri tarafından çalışıldığı dönemin ücreti tam ve eksiksiz olarak kendisine verilir.
Hocam sosyal medyadan bir soru, isim yok ama izleyicimiz kısa çalışma ödeneğinde olan personelin 3 ayda bir aldığı ikramiye kayıp mı olacak demiş.
Şimdi kısa çalışma döneminde bir defa işverenle çalışan arasındaki o ücret ödeme yükümlülüğü kısa çalışmanın türüne göre, yani tam çalışma, yani 45 saatin tamamı kısa çalışma ise artık ortadan kalkıyor ve burada İşkur devreye giriyor. Dolayısıyla burada ücret ödemesi İşkur tarafından yapılıyor. Bu dönemde bu ödemeler elbette yapılamayacak.
Hocam Hasan Bey, memur olarak çalışıyorum. Önümüzdeki 6 ayı ücretsiz izinli geçireceğim. Bu sürede sigortalı olarak çalışabilir miyim demiş.
Evet, 4C'ye tabi izleyenimiz 4C devlet memuru olarak çalışıyor. Ücretsiz izin talebi eğer kurumu tarafından onaylanmışsa, kabul görmüşse ücretsiz izine çıkabilir. O yasal bir hak. Ancak bu süre içerisinde kadrosuyla ilişkisi devam ediyor. Hangi kadroda, hangi derecedeyse bu ilişki devam ediyor. Bu nedenle 4A'lı ya da 4B'li, yani SSK'lı, yani Bağkurlu olarak çalışması mümkün değil. Çalışırsa özellikle zaten sistem izin vermeyecektir. Ama buna ilişkin yaptırımlar da kendisine uygulanabilir.
Arif Tezkan diyor ki hocam işveren bu dönemde kıdem tazminatı ödemeyeceğini söylüyor. Taksitle öderim diyor. Yasal durumumuz nedir diye sormuş.
Şimdi kıdem tazminatı ödemem doğru bir tavır değil, ödenecek. Yani eğer kişi hak etmişse kıdem tazminatını alacaktır. Yasal bir hakkıdır. Ve kanunumuza göre kıdem tazminatı hakkı doğduğu andan itibaren peşin olarak kişiye ödenebilir, ödenmelidir. Zaman geçirmeksizin. Yani burada bir zamanla belirli bir gün sayısı yok. Hemen ödenmelidir der. Ancak şöyle de bir durum var. Yargı içtihatlarıyla bu oluştu. İşçi ve işveren anlaşırsa, yani iş yeriyle çalışan anlaşırsa bunu taksitlere bölebilirler. Bunun önünde de herhangi bir engel bulunmuyor.
Hocam bu kısa çalışma ödeneği dönemiyle ilgili çok soru var. Bu özellikle SGK sigorta primi kesintisi yapılıyor mu bu dönemde diye sorulmuş.
Evet.
Az evvel yanıtladık benzer bir soruyu. Ama mesela işten çıkarıldığında kısa çalışma ödeneği sonunda işsizlik maaşı alınabilecek mi diye Ebru Hanım'ın bir sorusu var.
Evet. Evet, eğer bu dönem sona erdi ve çalışan sizi hizmet akdinizi sonlandırdı, feshetti. Bu durumda işsizlik maaşı alabilmek için yeterli koşulları sağlıyorsanız son 120 gün, yani bu pandemi öncesi dönemdeki 120 gün kesintisiz bir hizmet akdi çalışmanız varsa ve son 3 yıl içerisinde de en az 600 gün adınıza prim ödenmiş ise bu durumda işsizlik maaşı alabilirsiniz. Bunun önünde herhangi bir engel bulunmuyor.
Hı hı. Hocam Hayri Kuzey, engelli istihdamını İşkur aracılığıyla mı yapmak durumundayız demiş.
Güzel bir soru. Evet, İşkur aracılığıyla yapmak en doğrusu. Çünkü eğer İşkur aracılığıyla yapmaz iseniz onu o zaman sistem İşkur engelli olarak tanımlamıyor. Siz kişi istihdam ettiniz, işe aldınız. 15 gün içerisinde muhakkak bunu İşkur'a bildirin. Engelli statüsünde istihdamınızı onaylatın. Aksi takdirde engelli yükümlülüğünüzü yerine getirmemiş olursunuz. Dolayısıyla işverenlerin yapması gereken İşkur üzerinden de engelli istihdamını sağlayabilirler. Ama kendileri de engellilerimizi bulup çalıştırabilirler. Fakat bunu 15 gün içerisinde İşkur'a bildirmeleri gerekir.
Hocam Nilay Hanım bir soru göndermiş şimdi bize yine sosyal medyadan. Diyor ki işveren 2 aydır ücretsiz izin destek ödemesine başvurduğunu söylüyor fakat İşkur'da ödeme görünmüyor, ne yapmalıyız demiş.
Bir takım aksaklıklar olabiliyor. Bunlar doğal bazı iş yerlerinde ama 2 ay gibi bir süre için ödenmemesi mümkün değil.
Dolayısıyla bunun iş yeriyle görüşülüp, iş yeriyle görüşülüp sebepleri ortaya konmalı. Kendisinin sorması lazım. İş yeri gerçekten başvurmuş mu? Çünkü başvurular neticelendi. Yani işkurlar neredeyse tabiri caizse 7/24 çalıştılar ve bu başvuruları hem kısa çalışma ödeneklerini hem de ücretsiz izin nakdi desteğine ilişkin prosedürleri bitirdiler. Yeni başvuru olmuşsa Berfu aksamış olabilir ama 2 aylık bir süre gibi aksama söz konusu olamaz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Cem Kılıç hocamız, TOBB ETÜ öğretim üyesi. Aslında hem bu dönemin ruhuna uygun yine sorular geldi çokça, hem de bizim her zaman çalışma hayatında konuştuğumuz başlıkları Cem Kılıç hocamızla birlikte ele aldık. Sorularınız için teşekkür ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.